Hep böyle çocuksun bakar senin gözlerin. Hep böyle içinde uzak bir ışık mı yanar? Bakışlarında beni dinlendiren bir şey var. Kıyısındaymış gibi en sakin denizlerin. Bir yer kendim şimdi ben senin limanında. Fırtınalardan geldim. Sen de dinleniyorum. Bu huzur, bu sessizlik hiç bitmesin diyorum. En eşsiz dakikalar sürsün senin yanında Hiç yumma gözlerime, ışığın eksilmesin Gündüzüm aydınlığım ipek böceğim benim Güz bahçemde açılmış o son çiçeğim benim Yorgun kalbim seninle elem nedir bilmesin. Ayırma gözlerimden çocuksu gözlerini O sakin o yalansız uyudu gözlerin.